Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. <clears throat> Dersimiz iki üstün. Bir üstün ne yapıyordu? E yapıyordu. İki üstün en yapıyor. Sonuna ne katıyor? En, ben, ten, sen, cen, hen, han, den, zen, ran. Bir tane olsa ra, iki oldu mu ran. Sonuna ne katıyor? Zen, sen, şen, san, dan, zan, an, gan. F harfiydi. Fen oldu. İki tane olunca neyi getiriyor sonuna? Harfin sonuna ne getiriyor? Fen, kan, ken, len, men, nen, ven, hen, yen. <clears throat> Evet. Yine heceleyerek okuyoruz. Ke, ri, burada hareketsiz y var. Uzatıyoruz. Ri, men, ke, bi, ran, sa, ri, ran. Hareketsiz y var burada. Uzatıyoruz. Hep işaretlememe gerek yok. Birkaç tane gördüğünüz yeter. A, li, men, ha, ki, men. Burada uzatma yok. Kü, fü demiyoruz, uzatmıyoruz. Kü, fü, ven, ru, sü, len, kü, tü, ben, sü, bü, len, ra, cü, len, e, ce, len, me, ra, dan, me, se, len, rizkan. Uzatma harfleri iptal oluyor iki üstünlerde. Kan demiyoruz. Kan. Fe, gı. Burada hem asar var hem de hareketsiz ye uzatıyoruz. Gı, ran. Ha, si, ben. Hareketsiz ye var. Va, hi, Kethiran Ez cezim bağlıyoruz. Ez ve uzatma var. Cen eh ka ben fü ra ten ef ve cen el fe fen ne be ten sü be ten mi ka ten. Mi'nin önünde hareketsiz y var. K'nın önünde hareketsiz elif var. İkisini de uzatıyoruz. Mi ka ten em ve ten bü yu ten seb'an mezkuran se'iran tek kalkale, kaf harfi cezimli olursa kalkale oluyor. Tekdiran süruran neş cezim var, bağlıyoruz. Neşran ve e si hareketsiz ye len ve e si len be siran mi he den sa ve ben beyten ki te ben meşkuran mehilen gasse şedde var burada. Gasse kan me e sağımıza bükülüyorsa elif demiştik. Sola bükülen lem. Sağ bitişik olursa elif. Elinde asarı var, uzatıyoruz. Asar bir elif ne yapıyordu? Uzatıyordu. Bir saniye. Me e ben ve he cen li be sen. Evet arkadaşlar, konumuz neydi? İki üstün. Bir üstün olunca mesela ra, iki üstün olunca ran. Sonuna ne getiriyor? Her harfin sonuna ne getiriyor? Bir tane olsa üstün T, iki tane olsa ten. Bir tane olsa B, iki tane olduğu için ben.
Bir tane olsaydı L, iki tane olduğu için len. Bir tane olsa D, da, iki tane olsa dan. Bu kadar basit. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.